Şairimiz ne güzel ifade buyurmuş. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Vatanımızı sizlere borçluyuz. Vatanımızı güvenlik güçlerimize borçluyuz. Bu topraklara vatan diye bilmeyi sizlere borçluyuz. Sizler sayesinde cuma namazı kılabiliyoruz. Çünkü vatansız cuma namazı kılınmaz. İslam'ın en önemli ibadeti de cuma namazıdır. Bu sebeple çok mukaddes bir görev ifade, ifa ediyorsunuz. Merhum kardeşimiz de bu görevi esnasında hayatını kaybetmiş. Bizim inancımıza göre vatanın huzuru için, güvenliği için can feda edenler şehit hükmündedir. Şehitler de Estaizu billah, bismillah ve la tegulu limen yuqtalu fi sebilillah, Allah yolunda öldürülenlere siz asla ölü demeyiniz. Bel ahya'un velakin la teş'urun. Onlar diridirler ama siz bilemezsiniz.
Biz inanıyoruz ki bu kardeşimiz manevi bir hayattan bizi izliyor. Onlar diridirler, onlar ölü değildirler ve Rabbimizin katından rızıklanırlar. Aynen bizim gibi. Rabbim mekanını mübarek, menzilini mübarek eylesin. Rabbim vatanımıza, milletimize birlik, beraberlik, dirlik, düzen lütfeylesin. Ve bu vatan için hizmet ifa eden siz bütün kardeşlerimize, bütün güvenlik güçlerimize, sınırda nöbet tutan askerinden, şehirlerde güvenliği sağlayan polis kardeşlerimize kadar hepinize Rabbim yardım eylesin, güç kuvvet versin. Siz mümin, muvahhid, salih, Allah'a imana, Allah'a iman eden, Resulullah'a iman eden bir Müslüman olduğuna şahit miyiz? Rabbül Alemin şahitliğimizi kabul eylesin. İkinci görevimiz, Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir Müslüman hakkında kırk kişi onu iyi biliriz diye şahitlik ederse Allahu Teala ahirette iyilerle beraber haşreder. Merhum kardeşimizi hali hayattayken, kemali sıhhatteyken insanlar arasında nasıl biliriz? Rabbim iyilerle beraber haşreylesin. Son görevimizde tabi bizler Müslüman insanlarız. Ahirete iman etmiş insanlarız. Ama insan olmamız hasebiyle yeriz, içeriz, arkadaşlık yaparız, komşuluk yaparız. Annemiz, babamız var, evlatlarımız var. Hukukumuz bir şekilde geçmiş olabilir. Kardeşimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Son olarak Peygamberimizin bir hadisini hatırlatayım ve namaza geçelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, hiçbir Müslüman yoktur ki dünyada vefat etsin, ahirete varsın, orada yerinin cennetlik olduğunu görsün. Cenneti müşahede etsin ama tekrar dünyaya dönmek istesin. Hiçbir Müslüman yoktur. İlla şehit. Ancak şehit müstesna. Şehit on defada olsa dünyaya tekrar geleyim de keşke, geri döneyim, orada o gördüğüm izzeti, ikramı tekrar yaşayayım diye şehit bunu defalarca ister diye Peygamberimiz müjdeliyor. İnşallah bu kardeşimiz de bu müjdeye nail olmuştur. Şimdi hocamız cenaze namazı için anonsunu yapacak. Hep beraber cenaze namazını eda edeceğiz. Cenaze namazı farz-ı kifaye bir namazdır. Dua makamındadır. Bunun için rükûsü secdesi yoktur. Birinci rekatta Subhaneke'yi okuyoruz ve Celle Senâuk ibaresiyle beraber. İkinci rekatta Allahümme salli barik dualarını okuyoruz. Üçüncü rekatta cenazeye mahsus bir dua vardır. İçeride biraz önce ben okumaya çalıştım. Bilenler o duayı okurlar. Bilmeyen kardeşlerimiz de Fatiha suresini dua niyetiyle okurlar. Bu